The world is changed. I feel it in the water. I feel it in the earth.
Merhaba arkadaşlar.
I smell it in the air.
Lego Lord of the Rings'e hoş geldiniz.
Much that once
Ben Ahmet.
Ben Muhammed.
was is lost, for none now
Hadi oynayalım.
New game.
live who remember it.
Continue last second. Select. Yes.
İlk defa
To save will. Okay.
It began with the forging of the Great Rings. Three were given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings.
Ne güzelmiş yüzükler.
Yüzüklerin verilişini anlatıyor.
Seven to the Dwarf Lords,
Aynen.
Bir tanesi cücelere.
great miners and craftsmen of the mountain halls.
Aynen. Bir tanesi cücelere.
And
3 tane elflere.
9 tane insanlara.
nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power.
Gerizekalı.
For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others.
Mount Doom'un ateşinde Sauron hızlıca bir tane efendi bir yüzük. Yüzüklerin Efendisi'ni üretti.
One ring to rule them all.
Bildiğin birinci filmin başı.
Filmi oynayacağız zaten biz burada.
But there were some who resisted. A last
Ya baksana
Bazıları
alliance of
filmin başını
direndi.
men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
gösteriyor. Bayağı iyi yapmışlar ya. Ateşler, orklar falan. İnsanlar.
Elfler.
Aa, Elrond. Bayağı filmin aynısı olmuş abi. Yüzüklerin Efendisi'nin aynısı olmuş bayağı. H'ye bas bakayım. Yönlendir. Yönlendir.
Abi bayağı savaşıyoruz biz. Sen yönlendirdin, emin misin orada?
Hı hı.
Vur abi. Vur. Çok güzel. Bayağı biz... Kimi? Aragorn'u mu? Aragorn canlar yok ki gerçi. Kimi canlandırıyoruz biz şu an? Vur vur. Aa, içine sokma Muhammed o kadar adamı. Kenardan kenardan indireceğiz.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Oo, artistlik de yapıyor.
Bir dakika. Çek elleri.
Bayağı kendi adamımızı dövüyorum ben şu an.
Niye öldürdün onu?
Bilmiyorum. Dur dur vurma. <laughs> Oğlum ben...
Vurma diyorsun da vuran sensin.
Ha, yerinden doğuyormuş onlar. Ben bayağı bizim adamları Legolas'ı öldürdüm az önce. Lan.
Legolas değil o.
Lan dur bakayım. Ha. Yok. Abi ikisini birden kontrol edildiği şeyler oluyordu ya. F2 dur. Ha. Tamam. Baştan bir <laughs> hatalı oynamışız resmen.
Ben H, H ile vuracağım. Sen neyle vuracaksın?
Bakalım. Görürüz onu. Kim geliyor lan? 5. 5.
Aşağıdaki benim.
Sen U'yla vur, U'yla. U'yla vur.
U değil be. Bence bizim ilerlememiz lazım.
Abi ben kime vuruyorum şu an? Vur şunları. Vur. Ha ha. Vur abi. Gel gel gel. Sıçra. Ben sıçrayabiliyorum ha. Oo, oo. Ben bayağı işin içine dalıyorum abi. Bizim diğeri mi? Elendil miyim ben?
Bilmiyorum.
U'ya basılı tut. He. Abi ben üçer beşer vuruyorum ya. Benim vurduğum havaya uçuyor bayağı. Bu böyle sonuna kadar sürecek mi? Bunları mı devireceğiz? Ne yapacağız?
İlerlememiz lazım bence bizim.
Bence şunları... Ne oldu lan? Beni öldürdüler. Geri doğuyorum.
Ha, öldüm. Çok pardon, bir salar mısınız?
Abi kaç kişisiniz siz?
Bana niye vuruyorsun bana?
Benim vurduğum havaya uçuyor bayağı. Ben Elendil'im şu an herhalde. Elendil kılıcın adı değil miydi lan? Ben şu taraftan saldıracağım biraz. Kulelere saldırabiliyorum. Bence şu anki görevimiz kuleleri bizim yok çökertmek. Kim ölüyor? Biri ölüyor biri. Siz kim köpek? Hayırdır? Boş boş kuleye vuruyormuş gibi hissediyorum kendimi şu an.
Şu an hayatımda gördüğüm en sıkıcı oyunu oynuyorum.
Hayır.
Hayır, bizim bir şekilde şunu seçmemiz lazım.
Bence benim bunun üstüne çıkmam lazım.
Birinin Isildur seçebilir mi?
Ben ne?
Sen Isildur değilsin.
Seç o zaman Isildur.
Isildur şu bak şu. Karşısında duruyorum.
Seç.
U'ya basılı tutuyorum. Oh be. Sonunda ya.
Ha? Vur abi şunlara. Beni parçaladılar. Ha? Siz kim? Köpek.
Ya sen kimsin ya?
Yık abi şunu, yık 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 yık. Muhammed şuna da vur. Muhammed şuna da vur. Sen çok güçlüsün, şuna da vur. Sendeki kılıç. Ha? Elendil'le vuruyorsun sen çünkü. Aynen abi.
Neymiş be?
Bak.
Victory was near,
Ağzına Victory was near diyor. Yanımızda. Ha. Aha.
but the power of the ring could not be undone.
Efendi geliyor. Sauron geliyor.
Aynısını yapmışlar ya.
Aynısını yapmışlar aynen.
Muhammed şu an kime vurmamız lazım biliyorsun değil mi? Kimin vurması lazım biliyorsun değil mi? Bak şu büyük kılıçlı bak benim vurduğum bak şu an. Heh. İsildur'un saldırması lazım ona. Muhammed İsildur'u seç. Seç. Yürü abi İsildur'la.
Seçemiyorum.
Ben gidiyorum abi. Ben ölüme gidiyorum.
Seçtim seçtim seçtim.
Ölüme yürüdüm.
Hayır lan hayır lan.
Atlayacağım üstüne.
Çekil.
<laughs> Abi eziyor sinek gibi. Bacağına tır vuruyorum. Bak dikkatini çekiyorum ben. Vur.
Ya abi çekilir misin arada? Abi.
Oğlum beraber saldıralım ki işte dikkatini dağıtayım ben. Sen o ara vur.
Oğlum senlik bir şey değil bu. Çık.
Bana vuramıyor bu salak, dur. Ben bayağı yandım az önce ya. Ben şu gelenleri temizliyorum dur etrafta. Bak birinci kalp işte zarar görüyor. Vur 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 vur.
Bir dakika bir dakika. Çözdüm işi.
Birinci kalbi gitti. Vur abi vur vur vur. Ezilme. <laughs> Abi sinek gibi eziyor şerefsiz. Yemezler güzelim onu.
Şunu alayım ben.
<laughs> Adam yerden alev yanar dağı çıkarttı. Böyle bir şey var mı?
Ölüyorum.
Dur ben gelenlere vuruyorum. Sen ona vur. Ay adam kafama vurdu tokmakla ya. Tokmağı yedim.
Hadi be.
Abi daha ikinci kalbi gitmedi. Nasıl bir boss'tur bu ya? Oyun sonu boss'u gibi. Vur. Abi. Normalde bu kadar büyük değil bu. Abartmışlar biraz. Bacağına yetişiyorum anca ya. Adamın çüküne bile vuramıyorum.
Kalbimi toparladım.
<laughs> Ben şu gelenlerle ilgileniyorum.
Abi bunun bir hata yapması lazım ya.
Ha vur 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 vur. Vur vur kafiri vur. Vur. Ha bir kalbi daha gitti. Çok güzel. Şu kalbi alayım.
Bu hata... Aha.
Bir kalp daha. Vur abi vur.
Oha.
Vur abi vur vur vur. Çüküne çüküne vurdum ben az önce. Bak bir daha. Abi <laughs> çüksüz kaldı adam. Hadi devam. Ben neredeyim? Ha. Ezemez ki. Lan.
Tamam bana niye vuruyorsun?
Vur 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 vur. Öldür. Vur lan vur. Savunmasız. Vur.
Vurdum o kadar.
Demek ki son kalbi çok şeye gitmiyor. Yürü o git oradan. Abi ölmüyor ölmüyor.
Domalayayım istersen.
Bak ya.
Pardon. Pardon abi, sana vurdum yanlışlıkla.
Abi beni öldürdün. Abi bak. Ne yapıyorsun sen ya? Vur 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 vur. Vur bak, o vurman gereken yeri gösteriyor, vur. Bir tane şeyi kaldı bak.
Vurdum.
Sapladığı zaman uca vuracaksın, uca uca bak, ucundaki şey, adama değil.
Tamam, uça vuruyorum zaten.
Abi beni ezdi ya.
Öldüm.
Sinek gibi ezildim ya. Heh.
Öldüm. Ha.
Neredeyim ben? Ben şu an çok yanlış yerdeyim. Vur abi yere. Sapla onu yere. Sapla yere. Yetişemiyorum. Ha, vur vur vur. Çok güzel. İşte o sahne. İşte o sahne.
Oh.
Kır kılıcı. Kır kıl.
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
<laughs> Adamsın be. İsildur be. Aynen.
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Vay be, yüzün küçülmesine kadar yapmışlar.
Aynen. Bak bak bak, Elendil'e bak. Elendil diyorum hala ya. Şey, Elrond, Elrond. Abi yüzü atmamız lazım içeriye. Gel gel, bu tarafta yol gel.
Öldüm.
Geri doğarsın gel. Ben gidiyorum abi. Ben yolu buldum. Böyle değil ki normalde. Bu ne? Uncharted oynuyormuşuz gibi duvarlardan sıçratıyor bizi. Ben şuraya vurar magmayı salarım. Ha, kurutuyormuşum. Yardır abi. Lego'ya atla. Lego'ya atla. Heh, oradan oraya. Gel abi. Lan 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 lan.
Ya gene arada kaldım.
Hayda abi ateş püskürüyor bu. Ejderha mı lan bu?
Sen neredesin abi?
Ben karşıdayım abi. Geçeceksin.
Ya
Geleceksin. Çok alakasız yerlerdeyiz şu an. Geleyim mi yardıma?
bir dakika. O taşları kırabiliyormuş.
Hayda atlamadı. Hah gel. Gel gel gel, püskürmeden gel. Gel buna vur.
Düşeceğiz.
Ayda abi püskürme işte.
Ha.
Vur şunu, vur şunu, kır ha. Kır abi. Çok güzel.
Onu kırdık da şununla bence alakamız var.
Ha yukarıda lan, yukarıda oğlum. Bak gel.
Ha.
Atlamayı biliyor musun ha? Bak aşağıda bir kutu var da onu nasıl erişebiliriz ki? Neyse.
Nasıl alacağız lan oradan?
Ne oluyor lan? Onlar bende. Lan ben nereye vuruyorum? Duvara. Allah.
Bana vuruyorsun artık.
Gel. Gel gel gel. Aa.
Lan indim aşağı.
Tamam ben atlarım. Ben atlarım. Geriye geriye gidiyorum ben.
Ya. <laughs> Ya.
Bence yanlış yoldayız. Orada ne var? J'ye bassana. J J.
Çekil bakayım oradan.
<laughs>
Nasıl?
Bilmiyorum. Basılı tut. Basılı tut J'yi. Senin hoplama J mi?
Hı. Come on.
Gel gel gel. Bendeymiş olay. Gel. Gel buraya gel. Atla şundan. Şundan atlayarak geç. Geç abi şundan atlayarak. Adamsın. Kır kır, ben kıramıyorum. Adamsın. Bak götlük yapıp gene atmayacaksın değil mi o şeyi? Yüzüğü. Gel gel şunu kır gel. Gel. Bunluk bir şey kesin. Gel. Bunluk bir şey yokmuş, tamam.
Bence buranın mekanizması.
Gel abi gidiyoruz. Hadi dağın içine gel.
Hadi görüşürüz.
Hayda. Muhammed ne yapıyorsun mikrofonun ağzına? Hayda.
Ben neredeyim?
<laughs> Muhammed düştün, aşağı düştün tekrar. Gel abi beraber. Gel. At abi yüzüğü.
Cast it into the fire!
Yok etsene lan. Şerefsiz.
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own.
Aynı abi aynı. Filmle aynı. Bak oyunun adı asmış. Öyle kalırsın işte gerizekalı.
It betrayed Isildur to his death.
Gerizekalı.
And some things that should not have been forgotten were lost. For 2,500 years, the ring passed out of all knowledge. Until
2500 yıl boyunca orada beklemiş. Yüzük. Yes. Gollum.
the ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For 500 years it poisoned his mind.
500 yıl boyunca zihnini zehirlemiş Gollum'un.
But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
Bilbo Baggins.
What's this?
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
A ring.
Aynısını yapmışlar ya. Bir de film oynuyor.
Aynen. O zaman ilk bölümün sonuna geldik.
Böyle malca oynadık biraz ama.
Öğrenmek için de alışmak için de güzel oldu.
Aynen.
Güldük biraz, eğlendik. Güzel oyun yapmışlar ama ben çok sevdim.
Aynen. Bir de bunun farklı versiyonları da var.
Marvel var. Ondan sonra Harry Potter var bir de. <laughs> İzlemedim.
Aynen öyle.
Çok güzel başarımız var. <laughs>
Çıkan sesi duydun mu?
Evet. Sizden bir bok olmaz dedi. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.